Bir zamanlar fakir bir ailenin iki çocuğu zor şartlar altında babalarına tarlada yardım ediyor ve karın tokluğuna çalışıyorlardı. Anneleri tüm gün örgü iplikle uğraşıyor, köylüden gelen siparişler üzerine onlara kışlık kazak ve yelek örüyordu. Bu da onlar için geçime katkı sağlayan önemli bir gelirdi. Çocuklar henüz küçük bir yaştayken hayatın sillesini yemiş, büyük bir travmayla karşılaşmışlardı. Ne okula gidiyorlar ne de diğer çocukların sahip olduğu imkana sahip olabiliyorlardı. Onların çoğu vakti babalarının peşinde geçiriyor, tarla bellemeyi ve hayvanlara bakmayı öğreniyorlardı. Bu ailenin emektar bir de eşeği vardı. Bu eşek o kadar yaşlıydı ki babaları çoğu zaman yükü kendisi yükleniyor, yine de ona fazla ağırlık yüklemiyordu. Gençler babalarının ölümünden birkaç yıl sonra tam 18 yaşına gelmiş ve yetişip serpilmişlerdi. Ellerinden her işi gelen gençlerin annesi hasta olmuş, iyice elden ayaktan düşmüştü. Onun bakımı için ellerinde ne var ne yoksa harcıyor, doktora götürüp ilaç almak için çoğu zaman borç alıyorlardı. Aldıkları borcu bile ödeyemeyen gençler oldukça zor bir durum yaşıyor, Allah'tan bir çıkar yol arıyorlardı. Bir gün yaşlı eşekleriyle tarlaya gittikleri sırada hayvanın aniden yere düşerek öldüğünü gördüler. Bu durum onları hiç şaşırtmamıştı. Ölümüne her an hazır oldukları eşeğin bugüne kadar gelmesi bile mucizeydi. Eşekleri öldüğünde onu eve geri getirdikleri vakit gömmek istediklerinde evde hiçbir yiyecek kalmadığını gören gençler annelerine bunun için danışmaya gittikleri vakit onun fenalaştığını gördüler. İlaçları bitmiş, gidip alınması gerekiyordu. Ceplerindeki son parayı alıp şehre giden gençler onunla ilaç alıp geri döndüler. Anneleri ilaca kavuşmuş, biraz daha iyi olmuştu. Ancak sabah ölen eşekleri hala kapının önünde yatmaktaydı. Ölen eşeğin karnı iyice şişmişti. Sabah olduğunda eşeğin karnının patladığını duydular. Gelen sesin ne olduğuna anlam veremediklerinden dolayı korkuyla dışarı çıktıklarında eşeğin karnının patlamış olduğunu gördüler. Hemen gelip yanına baktıklarında eşeğin karnında çil çil altın olduğunu, parıl parıl parlamakta olduğunu gördüler. Bunun karşısında şoke olan gençler hemen altınları alarak bir çuvala koydular. Annelerinin yanına gelip çuvalı gösterdiklerinde gözyaşları içinde durumu izleyen kadın Allah'a şükrederek böyle bir mucize gösterdiği için ona sonsuz hamdü senalar etti. Sonra birden Hakk'ın rahmetine kavuşan kadın çocuklarının buruk sevinciyle ertesi gün toprağa verildi. Gençler o günden sonra altınları alarak şehre yerleşti. Küçük bir kısmıyla kendilerine ev yaptırdıktan sonra birer dükkan açtılar. Bu dükkanların işletmelerini kendileri sağlayıp bir süre sonra işlerini büyüterek daha fazla şehirde şube sahibi oldular. Daha sonraları işleri iyice büyüyen gençler evlenip mutlu ailelere sahip oldular. Bir gün altınların olduğu çuvala gidip ne kadar kaldığını merak eden kardeşler onu sakladıkları yerden çıkardılar. Artık bu paraya ihtiyaçları yoktu ancak ne kadar altın olduğunu merak ediyorlardı.
Çuvalı açan gençler şok bir şeyle karşılaştı. İçerisinde kalan yarım çuval altın işkembe artığına dönüşmüştü. Şok olan gençler bir kez daha doğru yerde olduklarından emin olduklarında büyük olan diğerine dönerek hayretler içerisinde "Sübhanallah, Rabbimiz o kadar yüce ki, buradan anlıyorum ki Yüce Allah tüm mülkün sahibi olduğu mesajını vermekte. Öyle ki o malı ve imanı dilediğine verir, dilediğinden alır. Öyleyse Yüce Allah bugün bizlere vermiş olduğu tüm bu serveti de işte bu altınları aldığı gibi almaya kadirdir," dedi.